Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Afiyet olsun. Hayırlı cumalar, hayırlı üç aylar, hayırlı yıllar. Dolayısıyla Çalışan Gazeteciler Günü'nü tebrik ediyoruz. İnşallah güzel hizmetleri hep beraber sağlık sıhhat içinde doğru haberleri vermek suretiyle bir yılda devam ederiz. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz aslında <clears throat> bu programı sene çıkmadan yapalım düşüncesi olmuştu ama hem 10 Ocak vasıtasıyla hem de yıl bitsin hem yılın da genel bir değerlendirmesini yapalım düşüncesiyle bu tarihe daha uygun olacağını düşündük. Dolayısıyla bugün de sizlerle beraberiz. Zaten mutat bir şekilde sizlerle bir araya gelmeye çalışıyoruz. Sonuçta yani sadece toplu olarak değil de bireysel olarak da arkadaşlarımızla muhtelif zamanlarda bir araya gelip istişarelerde bulunuyoruz. Bazı konularda görüşüyoruz. O yüzden Pendik'in bu özelliğini devam ettirmeyle ilgili zaten karar.